Herkese merhaba. Bugün de araç üstü çadır modellerine bir göz atacağız. Ne tarzlar var, hangi fiyatlardalar, modelleri neler, markalar neler, nasıl kurulur, ne olur hepsine bir birlikte göz atalım istedim. Hadi gelin ilk firmamızdan yine başlayalım. Tabii ki de Türkiye'de çok fazla bu tarz seçenekler yok firma olarak ama yapanlar da iyi yapıyor. Yurt dışındaki kaliteye çok yakın, hatta daha da üst seviyesinde yapan firmalarımız var çok şükür ki. Şimdi tabii yaz geldi, herkes bir kamp derdinde, çadır derdinde. Ben de bu anlamda bir böyle hani araştırıp bulmak isteyenlere bir kılavuz olsun niteliğinde bir video çekmek istedim. Birlikte bakacak olursak şimdi ilk firmamız Brothers Camp. Brothers Camp biraz daha hızlı büyüyor diğer firmalara göre Türkiye'de. Şu anda bildiğim kadarıyla 4 tane ilde şubeleri var ve gidip hani ürünlerini de bakabiliyorsunuz. Bu anlamda biraz daha hızlı büyüyor diğer firmalara göre. Kalitesinden de zaten herkes memnun. Yorumları falan da okudum ben bu arada. Gayet güzel, kullanışlı ve sizi böyle yağmurlu, fırtınalı havalarda da güvenli hissettirecek bir yapıya sahip. Evet, şimdi araç üstü çadır deyince tabii birkaç tane modele ayrılıyor bunlar. Şu an resimde gördüğünüz gibi olanlar kasa tipi modeller. Brothers Camp'ın asıl uzmanlaşmış olduğu model tarzı bu. İleride zaten öbür modelleri de göreceğiz. Evet, şöyle bir baktığımızda Brothers Camp'ın en son çıkan ürünlerinden birisi bu. UC5 diye geçiyor. 205'e 190, yani gayet büyük. Çadır kullananlar bilir bu ölçüler ne kadar önemli. O 5 santim bile sizin rahatlığınızı çok değiştiriyor. Evet, UC5'te gördüğümüz kadarıyla yine kapalı kasa ama açıldığında böyle çapraz modelde açılıyor ve daha geniş bir alan sunuyor. Ve bunun da fiyatını yaklaşık 9750 lira olarak belirlemişler. Tabii ki firmayla görüşüyorsunuz. Hani aracın eksikleri, aracıma uyumlu mu değil mi falan bu tip bilgileri alabiliyorsunuz. Ondan sonra tabii fiyatlarda değişimler olabiliyor aşağıya da yukarı yönde. Şimdi bir soru gelecek. Abi bu arabanın üzerine kaportaya zarar verir mi? Vermiyor. Bu ana dirsekler var yukarıda. Oralara çıtalar çekiliyor. Çıtaların üzerine oturtulduğu için aslında şaseye biniyor bütün yük. Şaseye bindiği için de arabanın dengesinde falan bir problem yaratmıyor. Yalnız tabii ki şöyle bir durum var.
Ne kadar fazla hızlı gitmeye başlarsak araçla bildiğimiz gibi rüzgar direnci o kadar artıyor. Ve bu rüzgar direncinde de üzerimizde bir yük olduğu için, aracın üzerinde bir yük olduğu için hafiften aracımızı dengesizleştirmeye başlıyor. Bu anlamda yine de bu tip bir ürün kullanırken yavaş gitmeyi tercih etmemiz gerekiyor. Sonuçta kamp kaçmıyor. Ha yarım saat erken olmuş, ha yarım saat geç olmuş fark etmiyor. Buradan bir kamu spotu da verelim. Evet, Brothers Camp'ın diğer ürünlerine de şöyle göz atacak olursak. Evet, bu işte diğer tip, kasa tipi olmayan, toplandığında üzerine bir muşamba tarzı böyle çadır bezi şeklinde bir kılıfı var. Kılıfını geçiriyorsunuz topladıktan sonra aracınızla o şekilde seyahat ediyorsunuz. Avantajları var, dezavantajları var. Avantajlarına gelecek olursak, açıldığında aslında o kasa tipi olanlar dikine açıldığı için daha geniş alan sunuyor bu modeller. Ama dezavantajları da kasa tipi olanlar 1-2 dakika içinde kurulup ya da toplanırken bunlar birazcık daha uzun sürüyor. Tabii ki tercih meselesi, bunu da tercih eden, bu tarz modelleri de tercih edenler çok, öbür modelleri de tercih eden. Genelde kalabalık çocuklu aileler bu tarz modelleri tercih ediyor. Çünkü daha geniş ve ferah bir alan sunuyor bize. Da mesela bu tip bir modelin ağırlığını merak eden olursa da 55 kilo ağırlığında diye bildirmiş firma bize. Da hani araca da böyle çok yük bindiren bir ürün değil. Hani bazı sorular şu anlamda geliyor. Abi işte benzini arttırır mı, bizim yakıt tüketimimiz artar mı diye. O tip bir yanılgıya düşülmesin. Sonuçta bir kişi fazla yolculuk yapıyormuşsunuz gibi düşünün. Hep tek mi süreceksiniz yani arabayı? Değil. İşte 2 kişi, 3 kişi, 4 kişi biniyormuşsunuz gibi düşünün. O kadar da fark ettirmiyor. Evet, Brothers Camp'ın bir diğer en çok tutulan ürünü de bu. Kasa tipi olan UC1 6600 lira gibi bir rakama satılıyor. Bütün herkesin tercih ettiği bir model. Teleskopik bir merdiveni var. Diyeceksiniz nasıl çıkacağız biz peki çadıra? Evet, bütün modellerde zaten bütün firmalar bunu koyuyor. İçine bir merdiven koyuyorlar. Açtığınızda çadırı içinden merdiveni alıyorsunuz. Yere doğru uzatıyorsunuz. Araca herhangi bir temas etmeden çadırın üzerine çıkabiliyorsunuz. Brothers Camp'ta merdiven tipi teleskopik. Bir diğer firmaya geçelim. Camperman. Camperman de güzel ürünleriyle dikkat çekiyor. Gördüğümüz gibi fiyatları bir tık daha ucuz Brothers Camp'a göre. Burada gördüğünüz güneşlikler falan tabii ekstra fiyatlı olabiliyor. Mesela gölgelikli çadırın fiyatı 5500 lirayken Camperman'de gölgeliksiz olan modeli 4500 lira. Tercih meselesi. Abi ben zaten hep kış kampı yapıyorum, zaten güneş almak istiyorum derseniz gölgeliksiz modeli de tercih edebilirsiniz. Camperman de ürünleri Türkiye'de bulunuyor. Firmaya ulaşıp bu adreslerden, burada gördüğünüz adreslerden iletişime geçip ürünlerini hakkında bilgi alabilirsiniz. Nasıl montaj yapıldığı hakkında bilgi alabilirsiniz. Bence bu ilerleyen süreçte zaten tatiller artık buna dönüyor. Herkes bir çadır kampı peşinde. Çünkü şöyle de bir durum var. Otellerde işte bu virüs dolayısıyla falan fazla rahat edemiyoruz açıkçası.
Bir de şimdi normal çadırlara nazaran araçüstü çadırlar bir böyle güvenlilik hissi veriyor insana. Nasıl yani? Hani direkt toprağın üzerine serdiğiniz bir şeye, yani bir ormanda falansanız ya işte böcek mi çıkacak, yılan mı girecek, sinek mi sokacak falan derken böyle insan bir panik oluyor. Özellikle bayanlar erkeklere göre birazcık daha böyle nazikler. Da onları da anlıyorum. Ama böyle bir çözümde, araçüstü bir durumda bu tip korkuların çoğu ortadan kalkıyor. Sonuçta kendi aracınızın üzerinde yatıyorsunuz. Ha bir de şöyle de bir durum var. Eşyalarınızı falan nereye koyacaksınız? Sıkıntısı oluyor çadırda. Abi at eşyaları arabanın içine, üst katta da yatı oluyor işte. Süper bir mantık. Bence çok güzel bir çözüm. İleride de bu tip ürünleri çok çok piyasada, sokakta, trafikte, araçların üzerinde hep göreceğimizi düşünüyorum. Bir diğer firma Gipsy. Gipsy birazcık daha çok seçenek sunuyor bize. Aslında biraz daha uygun. Böyle family tarzı, yani kasalı değil normal tarz olan çadırları var. Kasalı olarak da Gipsy Fiber araçüstü çadırı var. Onun da fiyatı yine 5500 lira. Gördüğümüz gibi ürünleri gayet kaliteli ve hoş görünüyor Gipsy'nin de. Gipsy'nin bir diğer farkı şöyle çözümler de sunuyor. Kamp çözümleri, mangal çözümü, mix çözümü, işte tuvalet çözümü gibi. Solar panelli kamp lambası bile satmaya başladılar. Firma güzel, tavsiye ediliyor. Kullananlar da beğeniyor. Şimdi diyeceksiniz ki bu tarz bir çadırda yağmurdu, fırtınaydı ne oluyor? Tabii ki üretenler bizden daha çok düşünüyordur bunu. Bildiğim kadarıyla bütün çadır o ekipmanları ve malzemeleri su geçirmez özellikli. Ayrıca istenirse üzerine ek bir kat geçiriliyor. Özellikle kasa tipi modellerde zaten en üstte fiber tabaka olduğu için sudan hiç etkilenmiyor neredeyse. Yanlarda da anladığım kadarıyla bir sundurma gibi bir bezleri var. Onları da böyle kıvırıyorsunuz kenarlarından. Tamamen böyle su geçirmez falan oluyor. Peki fırtınada ne yapacağız? Abi bu aracın üzerinde daha çok rüzgara açık, daha yüksekte ne olacak? Ya arkadaşlar bunların hepsi test edilip sonuçta belli bir süreçten geçiyor. Belli bir mühendisliği var bu işin. Büyük ihtimalle zaten bunları da düşünmüşlerdir. O yüzden bence gayet gönül rahatlığıyla kullanılabilir. Ha bu çadır rüzgarda sallanmaz mı? Tabii ki sallanır. Yani yere kurduğumuz çadır bile sallanıyor gümbür gümbür. O yüzden ben tamamıyla tercih edilebilecek süper bir ürün olarak görüyorum bunu. Hayatı kolaylaştıran ürünlere destek veriyoruz diyorum. Evet, Otak modeli var Mekik Motors'un. Geçtik başka bir firmaya. Mekik Motors Türkiye'de çok iyi işler yapmaya başladı bu ara. Yaygın satış ağına da ulaşmaya başladı. Bir numaralı modelleri de Otak 360. Otak 360'a şöyle bir baktığımızda gayet hoş görünen güzel bir yapısı var. Renk seçenekleri var ayrıca. İstediğiniz renkte yaptırabiliyorsunuz. Aracınızın rengine uygun oluyor o fiber kasa. İsterseniz çadırınızın rengini de ona uygun seçebiliyorsunuz. Mekik Motors'un bir diğer ürünü de yine böyle kasalı Otak diye geçiyor. Bir Otak 360 var, bir de Otak var.
Güzel bir firma. Gayet memnun kalıyor herkes. İşçilik falan 10 numara diyorlar. Tavsiye edilen firma. Onun da fiyatı yaklaşık 6800 lira civarında, tercih edilen markalardan birisi. Evet, bir diğer firmamız hemen Free Camping Bursa diye geçiyor. Bursa merkezli bir firma. Free Camping. Onun da iki tane seçeneği var. Extreme serisi araçüstü çadırları ve Family serisi olarak geçiyor. Yani aile serisi. Extreme serisini gördüğünüz gibi işte 7000 lira. Fiyat neye göre değişiyor? Burada Extreme 120, Extreme 140, Extreme 160 olarak geçmiş. Bu 120, 140 ve 160 en ölçüleri. Yani aslında çadırın kaç kişilik olduğunu belirleyen şey boy değil, en. Nasıl? İki kişi yan yana yattığında hacimleri ne kadar mesafe tutuyorsa bu ölçüler de ona göre ayarlanıyor. Extreme 122 kişilik olarak düşünürsek Extreme 140 2 kişi artı bir çocuk, Extreme 160'da 3 kişiye kadar yatılabilir şeklinde düşünebiliriz. Tabii ki fiyatlar da o genişliğe, malzemeye göre değişiyor. Free Camping de çok güzel, tercih edilen bir firma. Yorumlarını falan okuyabilirsiniz. Firmayla da iletişime geçebilirsiniz. Free Camping'in Family modellerinde de gördüğümüz gibi yarım açılan bir kapak var yana doğru. 140, 170 ve 200 ölçülerinde gayet tercih edilen, aileler tarafından da uygun görülen bir ürün. Şurada gördüğümüz bölüm ne işe yarıyor derseniz şöyle aşağıya doğru sarkmış bölüm. Burası da giyinme soyunma kabini olarak kullanılabiliyor. Dışarıyla bütün teması, göz temasını kesmek amaçlı aracın yanında böyle kapalı alanınızın bulunması da insanı rahat ettirecektir diye düşünüyorum. Geçtiğimizde bir diğer firmaya Mart Camper. Mart Camper'ın da ürünleri güzel. Sanki böyle tasarımları Avrupa'yı gibi şekilleri, gayet başarılı ürünleri var. Family ürününün mesela uzunluğunun 230, yüksekliğinin 115 olduğunu belirtmişler. Yine ağırlığı 55 kilogram civarında. Mart Camper da firma olarak gayet başarılı. Artık yavaş yavaş bu tip firmaların büyüme hızı da arttığı için daha çok görebildiğimiz firmalar. Standart ve diğer ürünler olarak bir de Mart Kronos olarak şöyle bir araçüstü modelleri var. Yani genelde Brothers Camp'te falan gördüğümüz o kasalı tiplere benzeyen modellerden başarılı. Bence diğerlerine nazaran da tasarım olarak bir tık böyle daha hoş görünen bir yapısı var. Tabii bu tercih meselesi, renklerin de aldatmacası olabilir. Onun için bilemiyoruz. Tavsiye edilen firmalardan birisi. Onun da yine mesela böyle bir ilan buldum. Araçüstü çadır 125-102 kişilik 3250 liraya ikinci el olarak satışta. Arkadaşımız herhalde aracını satmış. Burada yazıyor. Sıfırının şu an 5000 lira olduğunu söylüyor. İkinci el olarak da elinde bu çadır kalmış. Bunu da satılığa sunuyor. Bu tip seçenekleri işte Letgo'dan, sahibinden falan görüp hani benim param bunlara yetmiyor dediğinizde de ikinci el olarak da değerlendirebilirsiniz. Güzel bir temizlikten sonra kullanılır. Evet, bir sonraki son firmamız da Zümrüt Çadır.
Zümrüt Çadır da yine bizim ülkemizin Kütahya'dan çıkan bir firması. Model 1, Model 2, Model 3 diye bir sürü modelleri var. Genelde family tarzı, yani kasa tipi değil, açılan tipte çadırlar üretiyorlar. Tavsiye ediliyor. Gayet kaliteli kumaş kullandıklarını biliyorum. Diyeceksiniz ki bu nasıl böyle havada duruyor? Son bir bilgi olarak vereyim. Tabii ki de bütün yükü aslında aracın burasına geçen alt tabla taşıyor ama ekstra olarak bu merdiveni siz yere de dayadığınız için merdiven de bu yükü paylaşmasında yardımcı oluyor. Bunun içinde 4 kişi falan rahat rahat yatıp oturup bu uca fotoğraf çektirdiklerini falan gördüm. O yüzden gayet güvenli, hiç merak edeceğinizi düşünmüyorum. Korkmanıza gerek olmayan bir durum. Evet, benim tanıtacağım ürünler bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum.